Bugünkü rotamız Sülüklü Göl. Adını bir zamanlar içerisinde bulunan sülüklerden almış olsa da bilinçsizce balık yetiştirilmesi sonucu şu an gölde sülük kalmamış maalesef. Sülüklü Göl'e çevreleyen ormanlarda ceylan, karaca, bozayı, tilki, kurt, yaban domuzu, ağaç kurbağası, atmaca, yaban kedisi gibi hayvanlar bulunmakta. Geceleri bu konuda dikkatli olmanızı ve yaban hayatı kurallarına uymanızı tavsiye ederim. Ayrıca konaklama planınız varsa geceleri çok soğuk olacağından hazırlıklı olmanızda fayda var. Sülüklü Göl'de balık avının yasak olduğunu da hatırlatalım. Peki Sülüklü Göl'e nasıl gideriz? İstanbul'dan yaklaşık 200 kilometre uzaklıkta bulunan Sülüklü Göl'e tahmini 3 saatlik bir yolculukta ulaşmak mümkün. Sırasıyla Sapanca, Sakarya, Akyazı ve oradan Dokurcun beldesi içinden geçtiğimizde tabelalar zaten bizi yönlendiriyor. Ana yoldan ayrıldıktan sonra yaklaşık 9 kilometre dar ve virajlı bir yoldan göle ulaşabiliyoruz. Toprak yol aşırı yağış ve karlı durumlarda normal araçlar için uygun olmayabilir. Dikkatli olmak lazım. Sülüklü Göl çevresinde ne tür aktiviteler yapılır diye soracak olursanız, tabii ki öncelikle kamp için muhteşem bir seçenek. Harika bir manzara, dokunulmamış doğası, birçok farklı türden duyacağınız kuş sesleri insana huzur veriyor. Göl kenarında ya da tabelalarla yönlendirildiğiniz yürüyüş parkurlarında yürüyerek temiz havanın tadını çıkarabilir, yanınızda götüreceğiniz kano ile göl üzerini turlayabilirsiniz. Göl çevresinde otel, kafe, restoran bulunmadığını ve internetin hatta telefonun dahi çekmediğini hatırlatalım. Her mevsim ayrı bir güzellikte olan Sülüklü Göl'e ilkbahar ya da yaz mevsimlerinde gittiğinizde çevrenizi saran ağaçlardan dolayı serin bir gün geçirebilir ve bu güzel doğayı tüm ihtişamıyla iliklerinizde hissedebilirsiniz. Sonbahar ya da kış mevsimlerini tercih ettiğinizde ise beyaz örtüyle kaplanmış türlü ağaç çeşidi, donmuş göl, her ne kadar zorlaşmış olsa da çok eğlenceli yürüyüş parkurları sizi karşılayacaktır.